Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Boğa burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Boğa burcu nasıl mesajlar verecek, neler olacak arkadaşlar. Boğa burcunun tarot açılımı arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bir kılıç kraliçesi var. Kılıç kraliçesi kılıcını çekmiş. Kılıcını böyle havaya kaldırmış. Elini de bu şekilde uzatarak diyor ki ben bunları hak etmedim. Bana hak edişimi vermedin. Çok haksızlık yaptın. Çok adaletsizlik yaptın. Kılıç kraliçesi her zaman şunu bilin ki çok fazla adaletsizliğe uğramadan asla kılıcını çekmez, mantığa geçmez arkadaşlar. Buradaki kılıç kraliçesi gerçekten büyük sıkıntı yaşamış. Buradaki sıkıntı ne derseniz her türlü okumak zorundayım. Ya ortak iş, ortak yaşam alanı olan bir yerde çalışırken bir ortağı olur, ortaklıktan bir sıkıntı yaşamış olabilir. Ya da burada bir çatı gördüğüm için söylüyorum. Bir evle, bir mülkiyetle alakalı bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Ya da aileyle alakalı, hani kendi birinci derece ailesiyle alakalı sıkıntılar da olabilir arkadaşlar. Burada da bir kupa beşlisi var. Kupa beşlisi çok büyük bir pişmanlık kartıdır. Burada kişi siyah peleriniyle odaklandığı yer 3 kupası arkadaşlar. Arkada duran, dik duran bu iki kupayı göremeyecek kadar büyük bir yas ve acı çekmekte. Yıkılan 3 kupaya odaklanmış. Çok pişmanım, çok pişmanım, ben ne yaptım diyor arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Şimdi burada da bir güneş kartı var. Güneş kartı tarotun en pozitif kartıdır. Her şeyi olumluya götürmek istemek vardır. Düzeltmek vardır arkadaşlar. Bazı şeylerin aydınlığa çıkması gibi birçok şeyi anlatabilmektedir. Burada da bir kupa kraliçemiz var. Hemen yanında da bir kupa prensimiz var. Daha önce kalbini kırdı. Zaten bakın kupa beşlisinin altında kupa prensi çıktı arkadaşlar. Diyor ki bu kupa ikilisindeki kişi aslında kupa kraliçesi. Burada işe, güce, kaybettiği paraya, belki malını, mülkünü kaybetti bu kişi her kimse. Aklınızdaki kişi diyeceğim ben kısaca. Ama burada odaklandığı yer kayıpları ve Burada da diyor ki prens adımlarıyla hayal kuruyor, planlama yapıyor arkadaşlar. Diyor ki ben bu kupayı alıp senin karşına çıkacağım. Senin gönlünü almak için, senin o kırılan kalbini onarmak için ben önce planlar yapacağım. Sana ulaşabilmenin planlarını, yolunu arayacağım. Çünkü siz kupa kraliçesiyken kılıç kraliçesine dönmüşsünüz. Çünkü siz bakın bir hak ediş beklemiş olabilirsiniz. Aynı çatı altında olmak istemek gibi bir durumla ilgili bir şey istediyseniz bunun karşılığını alamamışsınız. Ve buradaki kupa beşlisindeki kişi de bunu yapmadığı için bunun pişmanlıklarını yaşıyor. Ve buradaki güneş kartı, kupa kraliçesi ve kupa prensiyle yeterince pişmanlık yaşadıktan sonra, ama önce maddi kayıplar arkadaşlar. Ortak işi varsa bu aklınızdaki kişinin orada kayıpları olacak. Bu aileyle de olabilir. Aileyle olması gerekmiyor. Yani daha çok kan bağı gibi geliyor ama kan bağından olmayabilir. Farklı kişiler olur. Tanıdık kişiler diyelim ben. Burada kayıplar verecek. Sonrasında da planlar yapıp hani sizi bir kenara atmış demek ki arkadaşlar. Siz de kılıcınızı çekmişsiniz. Ben her şeyi düzelteceğim. Her şeyi olumluya götüreceğim. Seninle bir aile olmak istiyorum. Senin beni sevdiğini biliyordum. Belki de uyardınız, bilemiyorum. Çünkü buradaki kupa kraliçesinin hisleri de güçlüdür arkadaşlar. Sizin gönlünüzü almaya gelecek. Gönlünüzü almaya gelecek bir aklımızdaki kişi var diyelim. Her kim için izliyorsanız. Ha, olmayabilir ama böyle biri çıktı arkadaşlar. Evet, Boğa burcunun tarot açılımına devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın burada da bir değnek dokuzlusu var. Değnek dokuzlusunda kişi kendine böyle sınırlar çekmiş. Çok yaralıyım, çok yorgunum, değneğin birini sıkı sıkı tutmuş, ayakta zor duruyorum diyor. Hiç halim yok, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim ki diyor. Kendini biraz geri çekmiş, güçsüz ve zayıf hissediyor arkadaşlar. Yine burada da bakın değnek dokuzlusunun yanında bir kupa dokuzlusu çıktı. Kupa dokuzlusunda kişi böyle konfor alanında rahatmış gibi anlatabildim mi? Pozlar verirken Aslında oynuyor. Hem kendini hem çevresini oynayan biri bu arkadaşlar. Ve kupa dokuzlusunda kupa onlusu bu perdenin arkasında saklıdır. Yani en büyük isteğini ve dileğini bu perdenin arkasına gizlemiş. Keşke bir mucize olsa da diyor, bazı durumlar düzelse diyor. Ve burada da bir bekleme var arkadaşlar. Değnek üçlüsüyle beklediği bir durum var kişinin. Şimdi devam edelim bakalım. Burası bize ne anlatıyor? Neden korktun? Neyi bu kadar çok istiyorsun da bekliyorsun? Evet arkadaşlar, diyor ki ben diyor çok mücadele ettim. Çok mücadele ettim dediği bir konusu var. Ama çok yorulmuş. Her ne için mücadele ettiyse. Şimdi buradaki değnek üçlüsünde bekleme var. Bakın burada da kılıç dörtlüsünde kişi burada izdivaya çekilmiş. Burada da üçüncü kişiler var arkadaşlar. Üçüncü kişilerin yanında diyor ki yanımda başkası, aklımda sen. Kılıcını buraya saklamış, aklındaki kişidir bu. Ve kılıç sarı, kendisi sarı, yani sararmış, solmuş, üzgün. Bir izdivaya çekilme durumu var ve çok üzgün, çok yalnız. Etrafında bir aile olsa da bu üçüncü kişi veya da kişiler kan bağı olur, olmaz. İşte eş olur, partner olur, olmak zorunda da değil. Yanındaki üçüncü kişiler her kimse diyor ki ben burada mücadele etmeliydim. Çok yalnızım. Etrafım ne kadar doluysa da çok yalnızım diyor. Böyle diyor. Kendime sınırlar çekip yapamam, edemem deyip bu durumdan çıkmalıydım diyor. Kendisiyle tartışan, kavga eden biri var arkadaşlar. İşte bakın burada da kupa dokuzlusunda, çünkü ben bunun devamı olarak sordum. Ne oluyor, neden böyle diye. Diyor ki benim en büyük isteğim, dileğim bu perdenin arkasında bir mucize olsa da diyor, bir şeyler değişse. Yani burada üçüncü kişilerin yanında eli kolu bağlı duruyor. Burada da dualara geçmiş. Sizi düşünüyor, sizi düşünüyor. Yani ya da düşündüğü biri var. Öyle de diyebiliriz.
Burada da bakın arkadaşlar, neden bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar? O gerçekten düşündüğü kişiden, bakın en büyük istek ve dileği aslında aklında biri var. Aklında olan kişiyi de işte bu aile ortamından da çözüyoruz. Konfor alanında rahatmış gibi gözüküyor ve sizden bir adım bekliyor, bekliyor. Çünkü üçüncü kişiler var bu kişinin yanında ve yakınında ya da hayatında. Ama diyor ki ben bekleyeceğim diyor arkadaşlar. Çok inatçı ve biraz egolu ve çıkarlarına, menfaatlerine çok düşkün olan bir değnek kralı var. Diyor ki ben hiçbir şey yapmayacağım. Bir süre bekleyeceğim. Ama bu bekleme de herhalde uzun sürdü. Yavaş yavaş yokluğunuzu hissetmeye başlamış. Buradaki değnek yedilisi de buradaki değnek kralına diyor ki böyle kendini geri çekip dışarıya böyle mış gibi, mutluymuş gibi, iyiymiş gibi gösterirsen kendi kendini böyle hasta edersin. Daha çok aklına düşer o kişi. Böyle duracağına kalk ve mücadele et diyor arkadaşlar. Sadece diyor mücadele edersen bir şeyler değişir. Boşuna bekliyorsun diyor. Sen daha çok beklersin diyor. Çünkü diyor burada işte bu mücadele kartına da bakarak söylüyorum. Çok fazla tembellik etmiş. Çıkarlarının olduğu yeri, düzeni bozmak istemeyen, yapamam ki, edemem ki, nasıl yapacağım diyen, konfor alanında çok da rahat olduğu için düzenini bozmak istemeyen bir değnek kralı çıktı arkadaşlar. Değnek kralı dışarıya çok önem verir. El aleme çok önem verir. Çevrenin nasıl baktığına, ayağındaki ayakkabıdan tutun da kravatına kadar diyeyim, her şeyine çok önem verir. Çünkü hani herkesin gözünün üstünde olduğunu düşünür. El aleme çok önem verir. El alemin ne dediğine çok önem verir arkadaşlar. Bu yüzden de burada üçüncü kişilerin yanında bekleme enerjisine geçmiş ve diyor ki çok bekledim, hiçbir şey de olmadı. Demek ki diyor benim bir şeyler yapmam lazım. Bu durumu düzeltmem için şuradan bir kart seçeceğim. Bakalım değnek kralı ne yapacak? Ben de merak ettim. Evet. Benim diyor iyileşmem için ona ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Yani sana ihtiyacım var diyor. Artık her türlü okuyorum. Yani bu aslında kişinin birazcık Bilinçaltı konuşması gibi bir şey oldu. Yani böyle bir yere çekildi. Yıldız kartında iyileşmek vardır ve kadersellik vardır. Hani kadersel bir bağ vardır. Ne kadar buraya tutunduysa da burada mış gibi gözüktüyse de mutluymuş gibi ve ne kadar bekledi ve beklettiyse sizi arkadaşlar, kendisi de kendini iyi hissetmiyor. Diyor ki eğer diyor sen olursan bütün sıkıntılarım, bütün bu yalnızlığım, mutsuzluğum su gibi akar gider ve ben iyileşirim diyor. Yani harekete geçmesi lazım. Ne yapabilir diye sordum. Yıldız kartı çıktı. Güzel bir kart ama tabii okumanın enerjisinde bu gözüküyor. Ama değnek üçlüsünün üzerine geldiği için söylüyorum, biraz beklemiş, biraz daha bekleyebilir bu kişi. Ama sonrasında o yalnızlığı ve o boşluğu derinden yaşadıktan sonra bir harekette bulunabilir. Bu açılıma kim uyduysa alıp sevgiyle kabul etsin. Uymayanları evrene gönderin. İçinden alacağınız mesajları lütfen değerlendirin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız ayrıca çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.